Gel biraz eğlenek, okey? Okey okey. Jet.
Yeah, yes, of course.
S A A S bro. A S bro. Gel kanka birlikte oynayalım benimle sen. Kanka bloklanma beni.
Yok bir şey.
Zavallı.
Can çekerim.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
İki kişi var orada. Al hemen şeyini.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Bela, belayım ben bela.
Teşekkür ederim. Açlıktan ölüyordum.
Tamam mı kardeş? S. S yazacağım. Abi basit ya. Sizin hasar vermenize bile gerek kalmadı da bahsetmek de istemiyorum bundan. <laughs> Ama bela atmak güzel kanka. Tak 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 vuruyorsun ya.
Ne yaşamışsınız özellikle. Çek.
Acımak.
Ben Vandal çektim direkt. Görgüsüz gibi ikinci elden Vandal mı çekilir be?
Geliyor. Üstten.
Basacağız mı? B'ye oynayalım ya gel. Evet. Ben sevmedim burayı.
Gel gel oyna ya.
Ya ben B'ye oynayayım. Gel bir kill çıkaracağım bak.
Gel Spike'ı kur Serdar.
Tamam geliyorum geliyorum. 6'ya 0'la başladım direkt be.
Bir düşman kaldı.
Kardeş gelsene benim yanıma ya. Sen niye orada duruyorsun? Ayıp değil mi?
Geldim, neredesin sen?
Arkandayım. Götünün dibinde. Ne varsa benle sende var. Hadi aslan. Yukarıya dikkat et. Biri yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Yukarıda geldi ya. Bak gördü.
Ah be tatlım.
Diğeri de yukarıda be.
Biri arkanızdan geliyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bak şimdi ne yapacağım biliyorum.
Zavallı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aa, vuramadım, vuramadım, vuramadım.
Patladı patladı.
Nice try ya, iyiydi.
Tek tabanca.
Aga be. Nasıl HS gitmedi ki o ya bana? HS gitmedi diyorum da HS ile alakası yok onun. Kanka operatörü satsana bir. Çekme operatör lütfen. Kanka niye bana silah almıyorsunuz ki? 1600 vereceğin altı üstü ya.
Yok ki bende para.
Diyor sana söylemiyorum. Genelden söyledim. Biliyorsun silahına konacağım şimdi de. Şerefsizler ya. Ben almayayım mı illa ki la? Satayım mı maçı?
Oynamamız lazım.
Oynayın, 30 saniye kaldı. Jet. Oyna. Gel. B'ye yetişmez, gel gel. B'de adam varsa B'ye yetişmez.
Spike'ımız düştü. Ayakta kalan
Gelmiyor.
Canı yok, canı yok.
son oyuncu.
104 yedi.
Bir düşman kaldı.
Koş koş, 10 saniyem var.
Son 10 saniye.
Şeyin arka, gördün onu. Canı yok onun. 5 canı var. 5 canı var. 2 mermi, 2 mermi.
Abi.
Ucuzcu.
Ya 2 mermi ya.
Da benim oğlum.
Başta silah atsanız bana böyle olmayacak ya. Tabancayla bile bir kill aldım.
Şeye ışınlayayım mı? B site'ın arkasına.
Ne?
B site'ın arkasına ışınlayayım mı kendimi?
Işınla kanka, bunu da kur. Gelin hepimiz A oynayalım.
Ama bana silah vermen lazım.
A oyna. A gel. Jet. Jet. A'ya seri girin.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Kanka biz daha A'ya girmedik ki.
Bu çocuğu vurdu ya. Kanka gitseydiniz seri. Siz niye bekliyorsunuz ki?
Ben girdim.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kimse yoktu.
Bunlara tryhard oynamak lazım. Onu istiyorlar galiba.
Allah aşkına bizim takım ne yapıyor?
Bomba dostum yolda.
Orada hemen.
Siz...
Biri indi.
Ah bizim takım çok salak ya. Adamlar bekliyor sadece. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Çanta yolda.
Oynasalar alacağız amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Ya amına koyayım 4 kişi oradadır. Bu hala arkaya bakıyor ya. Bize sevlesin.
Kanka bence ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çekelim mi?
Benle sen oynayalım. Çek kanka.
Tamam. Ne çek?
Spectre'la bile biz bunları alırız. Oynasınlar, bırak oynasınlar. Oynamıyorlar işte, oynasalar. Bak burada bekleyecekler. Bak gör. Burada bekleyecekler.
Gel gel A'ya girelim seninle.
Çalım.
Girme girme kanka.
Açarız bence A'yı.
Yavaş oyna. Yavaş oyna. Bunların arkasından oynayalım. Baksana adama. Durmuş bekliyor. Neyi bekliyorsun? Kuracaksan kur ama. Abi saldıran biziz. Yok abi. Ben A'ya oynuyorum bu arada.
Spike'ımız düştü.
Oğlum bu ne?
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi bizim takım çok kötü ya.
Şey var jet. Şey var onda.
Son 30 saniye.
Evet.
Belasını çaldım bak. Jet bela yapıyordu. Allah aşkına oynamayı bilmiyorsunuz mu ya? Basın. Niye bekliyorsunuz base'de?
Bir rahat olun.
Titriyecekler.
Hızlı oynasanıza. Hızlı oyna. Hızlı oyna.
Spike yeri. Çanta yok.
Üç can.
Bir düşman kaldı.
Gel kanka midden oynayalım gel. Ama yavaş oyna, yavaş oyna, sakin oyna.
Tekrar aldım.
Oo Jet oradan bakıyor ya.
Rage de burada. 3 kişi var burada amına koyayım sizin.
Yukarıda yukarıda pusmuş, yukarıda pusmuş. Yani bir ara ölmüştük ya. Sen oradan geçtin diye ben sırf oraya bakmadım ya. Ya bak hızlı oynasalar tamam mı? Ben yerlerini bilsem, infolarını alsam ben tek başıma da oynarım. Senle birlikte oynarız yani ikimiz.
Telefon kapısı.
O anlamda.
Ne?
Ama yavaşlar. Bassanıza kardeşim ya. Ya sizin <laughs> çıldırıyorum, yemin ediyorum çıldırıyorum.
Aynı.
Oynayasım kalmadı ya. Şevkim kırıldı ya. Kanser olmamak için
Son 30 saniye.
O yerleri de bilmiyorum.
ben FF vereceğim. Kanser olacağım yoksa ben.
Bir dakika dur dur.
Arkandan geliyor. Geri zekalı arkan. Geri zekalı bu ya.
Ya bir siktirin gidin sikerim ananız yani.
Ben verdim ben.
Ha, sen verdin.
Ben başlattım aynen.
Niye ya?
Yavaş oynanmanın da bir adabı var. Allah aşkına FF verin ben kurtulayım bu kanserden. Sizin gibi takıma lanet olsun ya. Ya base'de niye shift basıyorsun? Allah aşkına base'de niye shift basıyorsun? Salak mısın sen?
Bir düşman kaldı.
Allah aşkına bu ne kadar salak bir takım ya.
Bu kadar yapacaklar ya amına kodum. Yarım saat ulan base'e shift atıyorlar ya.
Abi adam base'de shift basıyor ya. Base'de shift basıyor. Base'de. Bizim base bura. Bizim base. Şöyle bak base'den shift basarak iniyor ya. Bak pusan var. Muhakkak pusan var. Yukarıya bak tamam. Bekle bekle. Sakin oyna. Ya bizim iki salak base'de ne yapıyor hala?
Ya amına kodum. Lan gelsenize buraya. Sen kurabiliyor musun Spike'ı?
Yok.
Geber.
Kurarım şu an.
Spike yerinde.
Alkış alkış. <laughs> Abi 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 çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bu kadar deli olduğum bir maç yok ya.
Kalmaz elimde.
Adam base'de şurada bekliyor ya. Şurada bekliyor bak şurada. Görüyor musun kanka? Şurada bekliyor. Şurada ne yapacaksın? Sonra shift'le geliyor geri dönüyor B'ye ya. Bir yıl zamanımız var ya. Bir round bir yıl sürüyor ya. Abi ben kafam ağrıdı ya.
Yakıştıramadım. Bir düşman kaldı.
Gel Spike'ı kur. Amına kodumun gerizekalısı. Miş nereye Spike alıyor?
Bu B'ye gitti yine.
Tertemiz.
Oh kurtardın la beni sonunda.
Gördünüz ya.
Abi ben cidden kafam ağrımaya başladı ya.
Taraf değiştiriliyor.
İnşallah bak burada inşallah rushlamazlar.
Birimizin ayrı ayrı oynamamız lazım.
Bu salaklar bir saldırıdayken shift'le base'den yavaş yavaş geliyorlardı ya.
<laughs>
Şimdi burada saldıracaklar bak. Bunlar olayı yanlış anlamışlar bence. <sighs> Çok sinirlendim çok. Ben rushlayacağım bak konuşamıyorum, rushlayacağım. Heh, oldu. Bunlar alsın götümü açacağım ben.
Çanta yolda.
Bu kadar iddialı konuşuyor.
Spike patlayacak, yine alamayacaklar, görürsün kanka.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah
Arkasında adam, arkasında. Arkanda adam şarjör değiştiriyor, şarjör. Kulaklık denilen bir şey var. Bak 5 liraya da var, 1500, 5000, 10.000 liraya da var. Alabilirsin, 5 liraya da var. Bak kardeşim benim. Ay. Kanka bu FF ver Allah aşkına, FF ver ya. Kafam ağrıdı yemin ediyorum. Ben sağlığımın bozulması önemli değil bir maçtan ya. Varsan kaybedelim. Bak arkaladım adamları vuramıyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Yemin ediyorum oynayamıyorum ya. Arkanda dikkat et. Helal. Ben verdim yine kanka.
Daha iyi nişan alırsın.
Ya küfür etmeden önce bir sor artık kanka.
Söylüyorum sakin alacağız ben de.
Yemin ederim başım ağrıdı ya. Vallahi sağlığım bozulacak.
Sordum işte oğlum. Tam küfür ediyordum, sordum.
<laughs> Oğlum yemin ediyorum ben hiçbir maçta bu kadar şey olmadım ya. Başım ağrıyor yemin ediyorum şu an başım ağrıyor.
Kanka ben B'yi tek tutuyorum ama koyayım ha.
<laughs> Kimse gelmiyor çünkü.
Helalsin. Aldın böyle.
Nasıl ölmüyor o ya?
Bir düşman kaldı.
Aldılar güzel. A'ya gidiyorlar büyük ihtimal.
Yakıştırın.
Nasıl vuramıyorum ben o gerizekalı bu çocuğunu nasıl vuramıyorum ben?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Tek tabanca.
Helal lan, aldı lan bizimkiler.
Unutma.
Ben laf atmaya başlayınca iyi oynamaya başladılar ha.
Risk benim göbek adım.
Ya ben sinirden oynayamıyorum. Sinirim yattıysa oynarım kanka ama aşırı ben tilt oldum ya.
Hele bak. Ben iki şarjör boşalttım, Cypher'a 147'ymiş. Bak da Serdar.
Ben bu orospu çocuğunu bir türlü vuramıyorum ya.
Helalsin. Al canını. B'ye gidin B'ye.
Bir düşman kaldı.
Bu da üstte.
Son 30 saniye.
97 vurun. 3 kişisiniz, adamla seyretecek misiniz ya?
Son 10 saniye.
Kanka gördün mü yaptığım hatayı? Ben ters yöne kaçtım ya.
Ezelim şu malı.
Bir bitirelim.
Yanlış yere kaçtım amına koyayım. Yanlış yere kaçtım ya. Aa.
Bir düşman kaldı.
Heh. Vandal'ı alacağım bir tek ha.
Ya ananı sikeceğim amına koyayım. Bir daha yukarıda var.
Biri şurada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben kaçmaya yönelik ateş ettim ya. Öldürmeye yönelik etsem ikisini almıştım en azından.
Biz A'dayız değil mi?
Tuzağımı buldular.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyisin. Silah da çekemiyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Cypher alır. Canı çok az onun.
O bu bizim adam alıyor ha. İyi.
İyi oynuyorum. O kadar kötü değil.
Düşman görüldü. İndirdi.
Bir düşman kaldı.
Ha? Bitti.
Savunucular kazandı.
Oh. En kanser olduğum maç diyebilir miyim? Diyebilirim.
Ben de bugün. Bir de, ulan bu haritada bokluk var.
Oo.
Ben sana söyleyeyim mi? Bu harita ne zaman bize denk gelse bir bokluk oluyor.
Bir bokluk oluyor, kesin oluyor, yemin ediyorum.
He vallahi.
Ya böyle adamlar elimize veriyor, takır takır vuruyor ya şey oluyor.